Merhaba arkadaşlar, Gül'ün Örgü kanalına hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yorumlarınızı ve like'larınızı bol bol bekliyorum. Size şimdi güzel yelek modelim var. Çok güzel. Bu ipimiz Alize Angora Gold, simlisinden değil. Güzel bir pembemiz. Hazırsanız başlıyorum. Ben bir miktar şöyle tığım var, sekiz numara. Hazırsanız başlıyoruz. Şöyle ben biraz zincir çekiyorum. Şurayı şöyle çektiğimde sabitleniyor. Ben bir miktar zincir çekiyorum hanımlar. Sadece size model için yapacağım bunu. Güzel bir yelek modelimiz. İnci gibi duruyor. Ben çok beğeniyorum. Siz farklı iplerden de yapabilirsiniz. Şimdi ben biraz üç zincir çekiyorum. Trabzan yapıyorum. Bir sıra trabzan yapıp geleceğim. Siz yelek yaparsanız iki sıra trabzan, üç sıra yapabilirsiniz. Farklı işlemler de yapabilirsiniz. Şöyle bir sıra trabzan yapıp geliyorum. Bir sıra trabzanımızı yaptık. Şimdi kenar kısmına dört tane trabzan yapacağım. Yelek modelimizin kenar kısmına, ön kısmına daha fazla yapabilirsiniz. Ben bunu model olsun diye kenar kısmına koyuyorum. Şöyle bir zincir, bir zincir çekiyoruz. Bir iki trabzan atlıyoruz. Üçüncü trabzana bir, iki, üç, dört tane trabzan yap. Bir zincir çekiyorum. üç trabzan atlıyorum. İkinci modelimi koyuyorum. Şöyle trabzan yapmayı bir zincir çekiyorum. üç trabzan atlıyorum. Dördüncü yuvamıza giriyorum. Bir trabzan yapıyorum. iki trabzan yaptım. üç trabzan yaptım. dört tane yaptım. dört trabzan, böyle sıra sonumuza kadar devam ediyoruz. Trabzanlarımızı yaptık. Bakın böyle modelimiz sonuna geldik. Şimdi üç zincir çektim. Geri dönüyorum. Trabzanımın üstüne bir trabzan daha. Burası kenar trabzanımız hanımlar.
Şöyle bir zincir çektim. Şuraya bir zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Hepsini birlikte çekiyorum. Sabitliyorum. İpimi uzatıyorum. bir, iki, üç. Topluyorum. Fıstık yaptım. Topladım onu. Trabzan yapıyorum. bir tuttum. iki tuttum. üç tuttum. dört tuttum. Hepsini birlikte topluyorum. Böyle. Modelimiz böyle. Sıkıştırdım. Şimdi uzattım ipimi. bir, iki, üç. Topladım. Hepsini birlikte milbaşı aldım. bir, iki, üç, dört. Hepsini birlikte çektim. Böyle olur. Çok güzel, kibar bir modelimiz hanımlar. İpimi tuttum, çektim. üç. Hepsini birlikte çekiyorum. bir, iki, üç, dört. Topluyorum. Hepsi böyle olacak. Hepsi böyle olacak. Böyle yaptık hanımlar. Şimdi sıra sonumuza geldi. Trabzanımızı yapıyoruz. İkinci trabzanın yuvaya girdim. üç zincir çektim. İkinci yuvaya girdim. Üçüncüye trabzan. Dördüncüye trabzan. Şimdi bir tane zincir çekiyorum. Şuraya bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. İkinci yuvaya, fıstığımızın yanındaki yuvaya giriyoruz. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. Şuraya giriyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. Öbür yuvaya giriyorum. bir, iki, üç, dört. Bir zincir çekiyorum. Hep böyle tekrar oluyor hanımlar. Modelimiz çok güzel. Sıra sonuna varıp geliyorum. Sıra sonumuza geldik. Şimdi geri dönüyorum. İkinci modelimi yapmaya. Yani üstünü yapacağım. Sizinle beraber. Şu kenara fıstık yaptım. Şuraya da yapabiliriz hanımlar. Ben size böyle yapmadan gösterdim. bir, iki, üç, dört. Çekiyorum. Fıstık yapıyorum. İpimi uzattım. Şöyle bir, iki, üç. Sabitledim. Tekrar şöyle bir, iki, üç, dört. Hepsini birlikte topluyorum. Böyle oluyor modelim hanımlar. Sıra sonuna varıp geleyim. Sıra sonumuza geldik. Şöyle güzel bir modelimiz oldu hanımlar. Sıra sonuna geldim. Kendinize yelek yapabilirsiniz. Bebek yeleği de yapabilirsiniz. Bak fıstıklı çok güzel. Ben bu kadar ördüm. Size biraz hazırladım. Şöyle çok güzel bir model hazırladım hanımlar. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like'larınızı ve yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Bak şu eğri tarafı şöyle göstereyim. Altı da pembe olduğu için fazla görükmüyor. Bak çok güzel bir model. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, like'larınızı ve yorumlarınızı bol bol bekliyorum. Bana desteklerinizi benden esirgemeyin hanımlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.